Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün Honda Çelik Otomotiv'deyiz. Yanımızda Türkiye pazarı için özel olarak Gebze'de üretilen normal Civic'ten biraz daha farklı görüntüsü ve bir buçuk litrelik motoruyla yeni Honda Civic R S. Şimdi herkesin aklına tek bir soru olabilir. Bu aracın normal Civic'ten ne farkı var? Honda Civic'in R S modeli üç tane renkle satışa sunuluyor. Bunların birisi siyah, birisi kırmızı ve birisi de Honda'nın rally kırmızısı diye adlandırdığı bu kırmızıda. Ön tarafa baktığımızda normal Civic'ten farklı olarak piyano black kullanılması, arkada gördüğümüz bir diğer değişiklik ise R S logosu ve bagajın üstünde bulunan spoiler çıtası. Spoiler çıtasını ben çok beğendim. Gerçekten muazzam gözüküyor. Jantlara baktığımızda R S'e özel yapılmış on yedi inçlik jantlar mevcut. Açıkçası bu araca baktığımızda sportif öğeleriyle göz önüne çıkıyor. Aslında ben bu araçta on sekiz veya on dokuz inçlik jant gerçekten beklerdim. Gözümüze çarpan içerideki değişikliklerden bazıları ise kırmızı kadran ve alüminyum pedallar. Aracın bagaj hacmi beş yüz on dokuz litre. Bagajın giriş açıklığı ve giriş yüksekliği sayesinde kolaylıkla eşyalarınızı yükleyebiliyorsunuz. Civic R S ülkemizde bir nokta beş litrelik hacme sahip VTEC turbo motoru yüz seksen iki beygir civarında güç üreten benzinli motoruyla satışa sunuluyor. Bu motor sıfır yüz kilometre sekiz nokta iki saniyede çıkabiliyor. Maksimum hızı iki yüz yirmi kilometre saat. yüz kilometrede altı litrelik bir karma tüketim değeri veren bu motor yedi ileri C V T şanzımanla kombin ediliyor. Şanzıman sadece otomatik olarak geliyor. Manuel seçeneği yok. Yakıt tankı kırk altı litre ve aracın boş ağırlığı bin üç yüz kırk kilogram ile bin üç yüz altmış altı kilogram arasında değişiyor.
Yeni bir haftadan herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar hepinize. Şu anda Honda Civic R S'in test sürüşüne çıktık.
Yeni Civic Türkiye'de gerçekten çok beğenilen model olmasının ardından R S modeliyle de herkese hitap ediyor. Gerçekten çok ekonomik yakıt tüketimi de sayesinde insanlara cazip olarak sunuluyor. Yeni Civic'te neler var diye şöyle bakarsak, Civic R S'te Civic'e göre yedi inçlik bir ekranımız var. Diğerinde beş inçti.
Ayrıca sesli komut da destekliyor. Apple CarPlay ve Android'i de destekliyor multimedya ekranı. Honda Civic R S'in e, ülkemizde manuel seçeneği yok şanzıman olarak. E, çünkü şöyle hani Honda'ya sormuşlar neden manuel yok diye. Honda da şöyle bir cevap vermiş. E, yeni Civic R S'i alan müşteri kitlemiz eski Accord'u alan müşteri kitlemiz ve Accord'da çok fazla otomatik şanzımanla satıldı diye e, ülkemizde manuel seçeneği yok bu aracın.
Yine C V T şanzıman, sonsuz dişli diye adlandırılan Honda'nın mucizevi buluşu.
Evet.
Çok önemli bir şanzıman çeşididir bu. Ee, özellikle ilgisi olan arkadaşlar da bilir, bilmeyenler de araştırsın derim. Onun dışında yine değişikliklere bahsetmek gerekirse, e, bu aracın arkasında bir ufak spoiler bulunuyor. Bu aracın yine spor görünümünü sağlıyor. Yine ön tarafta da değişiklikler var. Ee, ön tarafta ızgarada piyano bilek, e, kullanılmış. Bu da gerçekten asalet katıyor arabaya.
Kırmızı renkle çok uyumlu olmuş bence.
Evet, bizim, e, test aracımız test aracımız kırmızı.
İlişkisi aynı.
Üstüne piyano bilek, e, detaylar mevcut. Gerçekten mükemmel bir görüntüsü var. Araç zaten yolda giderken de çok rahat sürüş hissi veriyor size. Yine direksiyonun arkasında kelebek F birler mevcut. Bu da biraz yolda atraksiyonla gitmenizi sağlıyor.
Aracın iç malzemesine bakacağımız zaman her tarafta deri görüyorum ve şu torpidonun üstünde alt ve üst kısmı ayıran güzel bir e, çıta kullanılmış. Gerçekten çok hoş gözüküyor.
Aynen, ben de çok beğendim gerçekten. Onun dışında zaten koltukları falan da çok rahat.
Çok rahat abi. Her taraf deri ayrıca bu arabanın, dediğim gibi koltuklar da deri. Sarıyor yani şu bel belden sayması çok güzel.
Ben sürüş kalitesi olarak çok beğendim arabayı. Direksiyondaki bu opsiyonellik de bütün sistemi kontrol etmeniz için gereken tuşları, düğmeleri buraya koymuşlar.
Müzik açma kapama da dokunmatik sanırsam değil mi?
Aynen. Bir eğer Honda, e, bayine gidip bir test sürüşü yaparsanız R S'i muhakkak test edin derim.
Oo.
Çünkü içerisinde farklılıkları gerçekten muazzam derecede güzel. Biz çok beğendik.
Aynen.
Burada ekonomi mod falan da var. Şimdi onu aldım. Ekonomik sürüş. Bu daha az, e, düşük devirde, e, seyretmenizi.
Yakıt tasarrufu sağlıyor.
Aynen öyle. Yani bu araçta gerçekten uzun yola çıkılabilir ve keyifli de olacağını düşünüyorum.
Evet. Bir de sport modu alalım.
R S'in ruhunu yansıtacak <laughs> birazdan.
Gaz tepkimesi nasıl?
Gerçekten güzel. Yani, e, hissettirmiyor, hızlanıyor anında. Özellikle S'te mesela.
Şimdi
Ha, spor mod diyelim.
spor modda
Buradan yine spor modda düz vitesi alabiliyoruz. Bizim ilk videomuzun da Honda Civic olmasıyla bizim Honda ile bağımızda, e, aramızdaki bağlar ayrı bir bizim için.
Bizim için bu video gerçekten çok duygusal. Ee, yaklaşık yanılmıyorsam sekiz ay önceydi. Ee, yeni Honda Civic çıktığı zaman uğramıştık Honda Çelik Otomotiv'e.
Sector otomotiv düşüncesi aslında iki bin on beş yılında oluştu. iki bin on altı yılında artık biz dedik ki bir şeyler yapalım, ortaya bir şeyler koyalım. Hani insanlara faydalı olalım, kendimizi de geliştirelim anlamında. O bağlamda ilk olarak biz Honda'ya ziyaret teklifinde bulunduk. Sağ olsunlar Çelik Otomotiv, e, bizi kırmadı. Değerli Hanifi abimiz de orada satış yetkilisi. E, bize gerçekten çok faydası dokundu. Kendisi de şu an burada.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bize her anlamda, e, teknik olsun, bilgi anlamında olsun yardımcı oluyor.
Eşya koyma yerlerine bakacak olursak burada bir tane kol altı dayama yeri var.
Aynen.
Burası evet bayağı bir geniş, eşyalarınızı alabilir.
Yukarı doğru da isterseniz kaldırabiliyorsunuz.
Kaldırıyorum.
Bardaklığımız mevcut.
Bir tane bardaklık var. Telefonunuz için multimedya ekranının altında bir boşluk var. Orada telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Bu aracın yurt dışındaki versiyonunda bu multimedya ekranının altındaki boşluk kablosuz şarj özelliğine sahip. Telefonunuzu oraya koyup şarj edebiliyorsunuz ama Türkiye'de, Türkiye'deki modellerde bu özellik yok.
Yine sunroofumuz var burada. Bunda standart olarak geliyor. Bir açıp kapayalım. İçeriye güzel bir ferah hava sağlıyor.
Aslında ben sunroofsuz arabaya binmem ya. Gerçekten çok güzel.
Aynen.
Gerçekten sunroof özellikle akşam aracın içerisine.
Hele benim gibi Antalya gibi bir yerde yaşıyorsanız gerçekten akşam falan dolaşmaya çıkınca orada bir hava geliyor böyle işte bir, e, ferah içeriye bir sunuyor havayı.
Dokunmatik ekranda mesela CarPlay olması da çok çok iyi. Hani telefonun kabloyla bağlantısını yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ekran birebir telefon görünümünü alıyor. Hani mesela e, internette falan belki izlemişsinizdir. Bu iPhone'da Siri'nin konuşması falan hepsini burada CarPlay özelliğiyle yapabiliyorsunuz. Mesajlarınızı okuyorsunuz.
Çok güzel ya.
Arama yapabiliyorsunuz. Hani bütün işlemlerinizi orada yürütebiliyorsunuz.
Bu özellik de bizzat, e, şey sağlıyor. Hani telefonla trafikte oynamak yerine dikkatinizin dağılmasını önlemeye, e, yönelik tasarlanmış.
Aynen öyle.
Ekstra bir güvenlik sağlıyor aslında.
Evet, bir anlamda da kolaylık. Buradan kamu spotu da olsun.
Evet, evet.
Araç kullanırken telefon kullanmayalım ve kemerlerinizi takalım.
Telefon kullanmayın ve emniyet kemerinizi kesinlikle takın arkadaşlar.
Cidden hayat kurtarıyor. Birçok kaza, e, videosu izliyoruz.
Ayrıca bu aracı beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Şu olursa daha iyi olurdu dediğiniz şeyler varsa yorumun altına yorum olarak yorumun altına <laughs> videonun altına
<laughs> Yorum kısmına yazabilirsiniz.
Videonun altına
yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ve şuradan beğenmeyi, <laughs> buradan, buradan.
<laughs> Hatta eski videomuzu, Hanifi abiyle olan ilk videomuzu görmek istiyorsanız da şura, şuraya basarak, e, yok şurasıydı galiba.
Aynen. Onu şuraya. Değil mi? <laughs>
Şuraya ya da şuraya.
Hani e, şimdi bu aracın performanslı olduğundan dolayı şimdi çoğu kişi yakıt konusunda bir korkusu var.
Ama e, gerçekten gelip test ettikleri zaman ortalama yakıt tüketimini biz sıfırlayıp görüyoruz. Şu anda zaten kullanmış ara- olduğumuz araçta da dikkat ederseniz ortalama yakıt tüketimimiz hani yedi ve yedi buçuk litre aralığında gösteriyor.
Evet.
Yani normal kişinin, ki bu araç test aracı olduğu için hani şu anda biz mesela onu yakalıyoruz. Ve mesela tek kişi, tek şoför daha doğrusu olduğu zaman yakıt ortalaması daha iyi bir hale geliyor. Hani normal verilerimiz şehir içerisinde ortalama altı litre yakıyor. E, şehir dışı dört nokta yediye kadar düşüş gösteriyor. Hani aracın gerçekten performansı ve şu anda bu segmentte en güçlü motora sahip olması çok çok büyük bir avantaj bu araç için.
Bu aracı ben olsam alır mıydım? Kesinlikle alırdım ya. Çok güzel bir araç.
Yani gerçekten yani baktığınız zaman hani derler ya ilgi odağı. Hani mesela şu anda farkındaysanız yanımızdan geçen beş araçtan dördü muhakkak dönüp bakıyor.
Dönüp bakıyor aynen. Aynen.
Rengi de rally kırmızısı, hani bir
Honda'nın
Kesinlikle.
çekici bir kırmızı yani.
söylediği aynen. Piyano bilekle tekrar söyleyelim. Bayağı bir güzel duruyor ya.
Aynen öyle.
Göz alıcı araç.
Şimdi aracın performansına bir bakalım.
Aynen biraz eee, şu an boş.
Önümüz boş bir yol ama.
Ben yine S'e alayım.
Hadi.
Otobandan gelene kadar.
Mükemmel ya.
Ona gelemez.
Şu anda doksan.
Neyse yeter. Ben bıraktım yani. <laughs> Gidiyordu.
<laughs> Bayağı bir güçlü bir araç. <laughs> Öyle boş sese benzemiyor Varex. <laughs> Boş sese benzemiyor yani. Yok yok kaldı.
Ben basmıyorum çünkü araba emanet.
Aynen aynen.
Şimdi benim araba olsa. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, elimizden geldiğince sizlere en iyi veri dokümanı e, sağlamaya çalışıyoruz. Elimizdeki imkanlarla. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğenmiyorsanız beğenmediğiniz eksikleri söyleyebilirsiniz. Biz de kendimizi düzeltmeye çalışabiliriz. İstediğiniz araç, incelememizi istediğiniz model varsa yorum kısmına yine belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Bugün Honda Çelik Otomotiv'de Honda Civic'in R S modelini inceledik. Hanifi abi her şey için çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ediyorum. Geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ben teşekkür ediyorum tekrardan. Sağ olun.
Ayrıca kanalın ilk videosunda Hanifi abiyle Honda Civic modelini incelemiştik. Bu video bizim için gerçekten çok duygulu, çok duygu verici oldu. Gerçekten bunun için de yine Hanifi abiye çok teşekkür ederim. Eyvallah abi, sağ olasın.
Böyle bir mutluluk size katabildiysem ne mutlu ki bana.
Eyvallah.
Ben e, bu işte gerçekten size başarılarınızın devamını diliyorum.
İnşallah daha da başarılı olursunuz.
Eyvallah abi, sağ ol. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videonun altına görüş ve önerilerinizi yazmayı ve sosyal medya hesaplarınızda videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.